Evet, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Neyse çekelim, ayıp ediyorsun. Çek bize de bir fotoğraf. Sen bana hediye vermiştin hocam. Ben o... Aa, ağzında da şey var. Nasılsınız? Ne var ne yok? Tanışıyor muyum? Sensin de ben tanışmıyoruz seninle, onu demek istedim. Sağ olasın. İsmin ne? Fatih. Berk. Berk. Ben de Şadi. Tamam. Anladın mı?
Her insana bir sebep koyarmış Yaradan.
Engellilerle ilgili ve özel çocuklarımızla ilgili yapılması gerekenleri yapılmış olanlarla birlikte olmasıyla beraber belki vizyon koymak gerekir ama bugüne kadar yapılanların da çok önemli olduğunu da ortaya koymak lazım. Özellikle de özel çocukların bakımları, onların bakımlarının aileleri tarafından karşılanmaları, onların emekleriyle beraber ailelerinin alacakları maddi imkan ve desteklere varıncaya kadar bir zamanlar Avrupa'da arzu ettiğimiz ve gördüğümüz ve imrendiğimiz birçok vakanın, birçok engelli hakkının Türkiye'de olmasından dolayı ben mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Engelsiz bir Türkiye ve Engeller Kanunu'nun çıktıktan sonra özellikle de son 15 yıllık bir süreçte engellerle ilgili ve özel çocuklar ve özel aileler ki ailelerin kendilerine varıncaya kadar gerek pozitif ayrımcılıkla bazı işte konut veya diğer projelerde olduğu gibi maddi imkanlar ve maaşlar bağlanmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibiyle beraber çok büyük haklar verildi. Dünyada şu anda engelli hakları konusunda belli klasmanda olan birkaç ülkeden birisi olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tuzla özeline geldiğimizde ise evet dünyada ortalama %8 ve 10'dur bu engelli vatandaş yüzdesi. Ve o oranları da söylediniz. Biz de elimizden geldiğince de engelsiz Tuzla demeye çalıştık. Ve ailelerimizle beraber gerek biz de buradaki araçlar oluşturduk, yerler oluşturduk, geziler, piknikler ve Gönül Ellerindeki Engeller Komisyonu'yla 365 gün tüm ailelerle ilgilendik. Şu anda Engelliler Rehabilitasyon Merkezi gibi ufak bir girişimimiz var. Ufak diyorum çünkü onların da bir yerde olup aileleriyle beraber daha rahat hareket edebilmeleri için o merkezi de yapıyoruz. Çok aracımızda 24 saat hizmet veriyoruz ama onlar için az olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra çalışacağız. Şimdi geliyorum derneğimizin ve çalışmasına. Öncelikle tebrik ediyorum. Böylesine önemli bir sosyal sorumluluk projesine, duyarlılığa ve bütün bununla beraber Geleceğe dair bir şeyler verebilme duygusuyla katılan başkan ve yönetimine yürekten teşekkür ediyorum. Tuzla'yı 2012-13'ten sonra engelsiz Tuzla için kamu binalarını engelsiz hale getirmeye çalıştık. Ve bunun yanında birçok engelli vatandaşımızın pozitif ayrımcılıkla gerek maddi manevi yardımlarda hep üstüne gitmeye çalıştık. Evleri bir hapishaneye, işte ailelerini de bir gardiyan gibi yaşama tarzına asla, bu çok yürekler yakıcı. Çok evlerde ben çok güzel, böyle insanın hoş olmayan görüntüler gördüm ve onlar karşısında asla kayıtsız kalamayız. Ve bundan sonra güç birliği yapacağız. Sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu otoritesinin işbirliğiyle beraber yapılan işler, gönüllülük ruhu katılan işler başarılı olabilir. Dolayısıyla ben derneğimize ve başkanına, yönetimine de bir gönüllülük ruhunu görüyorum. İnşallah bizim gönüllerimizdeki Engelliler Komisyonu, Özel Çocuklar Komisyonu, onun yanında şimdi yaptığımız yeni merkezle beraber inşallah bu iş olacak. Ve bir belki müjdemi daha duyurayım. Belki Hüseyin burada kaçıncı araba değiştiriyoruz bilmiyorum ama değiştirmeyi diyordu. Önümüzdeki ayın ortası veya sonuna doğru inşallah Tuzla'da biz düşünüyoruz ama Almanya'dan bir dernekle anlaştık. Belki 500 ile 1000 arasında elektrikli araç dağıtımını yapacağız inşallah. Onu da buradan duyurmuş olayım. 500 ile 1000 arasında bir elektrikli aracı tüm Tuzla ve İstanbul'da da yayacağız inşallah. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Derneğimiz 2021 yılının Kasım ayının sonlarında kuruldu ve biz az zamanda arkadaşlarımla beraber çok işler yaptığımıza inanıyoruz. Tuzla özelinde 17 mahallede temsilcilikler açmaya başladık. Aydınlı Mahallesi, Aydıntepe Mahallesi, İçmeler, Yayla, Mimar Sinan ve Şifa mahallelerinde temsilciliklerimiz oluşturuldu ve biz bu kadar kısa bir sürede 1760 engelli kardeşimle iletişim haline geçebildik. Hedefimiz 6 ay içerisinde 17 mahallede, Tuzla'da 17 mahallede teşkilatlanmamızı tamamlamak ve 5000 engelli kardeşimize ulaşabilmek.